Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugünkü videoda kamera kanalı Jason görüntülerine bakacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar aşağıdan. Şimdi o zaman arkadaşlar fa- şey lafı fazla unutmadan videoya geçelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi videodayız.
Friday the thirteenth.
Jason filmini izliyoruz arkadaşlar.
Bloodville. Get it out! Oh my god, bro.
Arkadaşlar arkadaşlar adamın evine gelmiş arkadaşlar, şu an biraz ileri alıyoruz.
Learn about he is capable of.
Arkadaşlar şu an Jason hakkında konuşuyor arkadaşlar.
Born nineteen forty-three, this man has been through.
Biraz ileri alalım arkadaşlar.
Well, this would driving.
Jason çok kötü diyorlar arkadaşlar. Öyle yani, biraz daha ileri alalım arkadaşlar.
So it's probably not a good.
Biraz da arkadaşlar o filmi izledikten sonra bak bir ses geliyor arkadaşlar şuradan.
Anything. Oh my god. Probably not. He doesn't see anything.
Buradan ses bir geliyor arkadaşlar. Buralardan ses geliyor niye?
I just hear.
Arkadaşlar biraz daha ileri alıyoruz arkadaşlar.
Bro, I just, I'm, I don't. This is a lot more. This is.
Arkadaşlar filmde o çıkıyor işte, şeyde falan da camda falan sesini falan duyuyorlar arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada bir ses falan duydular galiba. Arkadaşlar bakın orada sanki Jason'ı gördüler.
You think he saw us?
Ses çıkartma diyorlar arkadaşlar. Sesi geldi diyorlar arkadaşlar galiba. Öyle yani.
I knew we shouldn't watch this movie. Listen, man, you're a boxer.
Korkuyorlar yani arkadaşlar.
Just kick his butt.
Şu an korkuyorlar yani.
It's not that hard.
Arkadaşlar orada Jason. Oha! Arkadaşlar Jason orada.
He saw us. So it's okay. We're just gonna follow his lead.
Arkadaşlar gerçekten artık var ya korkmaya başladım arkadaşlar.
Let's just, let's just get out of here.
Bu nedir?
When he goes up past the front door, let's just get out of the front door.
Çok sıkıntılı arkadaşlar ya. Çok sıkıntılı arkadaşlar böyle videolar. Arkadaşlar çok sıkıntılı. Arkadaşlar şu an Jason evi kontrol ediyor arkadaşlar şu an.
Dude, the man just locked the front door.
Arkadaşlar şu an evi kontrol ediyor arkadaşlar. Şu anda şüpheleniyorlar yani.
Maybe, um,
Öyle yani.
we go out through the back door? Come on, come on, sweetie.
Onlar da bakıyor arkadaşlar, yanına etmeye çalışıyorlar galiba. Kaçmaya çalışabilirler de bilmiyorum arkadaşlar. Aa dur, kaçıyorlar arkadaşlar bence, evet. Evet arkadaşlar şu an doğru bildim.
Okay, we got this, bro. No problem. What? Oh, are you kidding me, bro? You
Arkadaşlar ana adamı şey yaptı arkadaşlar, adamı vurdu galiba.
Get on, get on, get on.
O sahneyi pek göremedim de arkadaşlar.
Come on, come on, come on, quick, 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 quick.
Adam çok kötü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar öyle yani. Arkadaşlar. Aga adam şu an çok kötü oldu arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar şu an adam orada. J Jason orada arkadaşlar şu anda. Oha. Aga aga geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor oha. Arkadaşlar şu an orada.
Geliyor arkadaşlar.
Yeah, I think so too. Listen.
Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar adamı kaçırdı. Adamı kaçırdı arkadaşlar. Oha.
Get upstairs, get upstairs now. Get upstairs.
Arkadaşlar kaçmaya çalışıyordu, bakayım bir.
Good.
Heh, kaçtı arkadaşlar.
Oh, my foot, man. We need some sort of weapon, right? Yeah, man. We can't just use
Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu videomuzda görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Size seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolar görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum, hadi bay bay.